Türkiye'de 7 Haziran'da yapılan genel seçimlerin ardından yeni hükümetin hangi partiler tarafından kurulacağı merak edilirken Ankara'da sürpriz bir görüşme gerçekleşti. Meclisin en yaşlı milletvekili olarak meclisi açmakla görevlendirilen CHP Antalya Milletvekili Deniz Baykal, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya geldi.
Bu belirsizlik dönemini aşmalıdır anlayışındayım. Sayın Cumhurbaşkanı da öyle olduğunu gördüm. Her türlü koalisyon çözümüne açık bir anlayış içinde olduğunu gördüm. Yani muhalefetin kendi arasında bir koalisyon oluşturmasına da hiçbir itiraz olmadığını memnuniyetle gördüm.
Görüşme Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda değil, Erdoğan'ın ikametgah olarak kullandığı Dışişleri Konutu'nda yapıldı. Baykal, HDP'nin barajı aşması ile ilgili soruya da halkın tercihlerinin tamamına yakınının parlamentoya yansıdığını söyledi. Baykal ayrıca görüşme talebinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldiğini dile getirdi.
Cenaze törenimiz var.